Efendim buyurun yerli.
Onlar hep taşlıdır abi. Onlar taşlı ya.
Verelim mi hamsi? Taze.
Bunlar istavrit lazım.
Buyurun.
Zonguldak'ta tezgahlarda balık bolluğu yaşandı. İstavrit ve hamsi 50 liradan satıldı. Hamsi ve istavritin ucuz olduğunu gören vatandaşlar tezgahlara yoğun ilgi gösterdi.
Günlük tazeciler taze.
Buyur kardeşim, hoş geldin. Birader. Beyler yerli hamsi var.
Hamsi 50 lira. Hamsi 50 lira.
Balıkçı Zeki Beybeyoğlu, Allah'a şükür palamutla başlayan bereket, istavrit ve hamsiyle devam ediyor. Madenci Anıtı'nın önünde halkımıza uygun satıyoruz. Kendi kayığımız olduğu için ucuz alıp ucuza satıyoruz. Ucuz olsun, hep bol olsun dedik.
Evet, Allah'a şükür olsun bu sene zaten pamukla başlayan bir bereketlilik şu an hamsi ve istavrit devam ediyor. Zaten biz burada maden antrenöründe halkımıza uygun satıyoruz. Bunu biz kendi kayımız olduğu için insanlara bunu uygun aldığımız için uyguna veriyoruz. Balık hep ucuz olsun, hep bol olsun. Halkımız gelsin. Adres belli. Madencinin karşısındayız. Sözü devam bırakıyorum. Bugün balık 50, istavrit 50, hamsi 50. Buyur abi.
Araçlarımızdan tedbirli olması önemli bulur.
Buyurun 100 lira, 6 lira.